Şimdi YÖK Başkanımızın ortaya koyduğu önemli bir proje, Bilim Kafe. Rektörümüz Sayın Fatih Altun Bey de bunu özellikle Kayseri'de önemli ölçüde destekliyor ve bilimin halkla buluşması anlamında buradayız. Çocukluğumun müzesi burası. Biz 1970'lerin çok hatıraları olan bir yer. Böyle bir yerde Kayserili yurttaşlarımıza bilimi anlatabilmek, yaptıklarımızla ilgili bir şey söyleyebilmek beni çok mutlu, bu şansa sahip olmak beni çok mutlu etti. İnşallah başarılı bir sunum olur, başarılı bir konuşma olur. Ben bu kapsamda özellikle YÖK Başkanımıza, Sayın Rektörümüze, Sayın Belediye Başkanımıza, çünkü Büyükşehir Belediyesi'nin de önemli destekleri var, teşekkür etmek istiyorum. Sizlere de teşekkür ederim. Evet, ben bugün özellikle eser elementler ve sağlıklı yaşam konusunda bir kimyacı gözüyle konuşacağım. Bu noktada akşamları izlediğimiz bir televizyon reklamı var. Kirden eser kalmadı diye. Eser element nedir diye bilmeyenler için aslında o tam herkesin bildiği bir kelime. O kadar küçük derişimlerde, o kadar küçük miktarlarda elementler vücudumuzda insan sağlığı için o kadar önemli roller oynuyor ki onlar hakkında, insan sağlığındaki yerleri hakkında halkımızı aydınlatmaya çalışacağım.
Ben özellikle Yükseköğretim Kurulu Başkanımız Sayın Profesör Doktor Erol Özvar hocamızın Bilim Kafe başlığı altında bilimin kampüste kapalı kalmaması, halkla toplumla iç içe olması için alanında gerçekten çok ciddi buluş yapmış hocalarımızı bizler Sayın Belediye Başkanımızın da destekleriyle, ki birincisini biz Talas ilçemizde gerçekleştirmiştik, İkincisini burada yapıyoruz. Bu alanda halkımızla beraber olup onlara birebir direkt bilgi aktarmak, sorularına cevap vermek amacıyla çok kapsamlı bir program. Bu program bugün ve yarın Türkiye genelinde 81 üniversitede de devam edecektir. Bizler de Erciyes Üniversitesi olarak Yükseköğretim Kurulu'nun önemli bir kurumu olarak bu konularda etkin çalışmalar içerisinde faaliyetlerimize devam ediyoruz. Ben özellikle bu faaliyetin, Bilim Kafe faaliyetinin üniversite içerisinde çalışılan topluma mal olmuş bilimsel gelişmeleri aktarmamız, anlatmamız açısından güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Hayırlara vesile olur inşallah diyoruz.
Son derece bilgilendirici oldu. Ton balığı konusunda çekincelerim vardı açıkçası. Mustafa hocamız sağ olsun yeterince giderdi.
Son derece mutlu olurum. Halka inilmesi noktasında gerçekten çok iyi düşünülmüş, tasarlanmış, emek verilmiş bir program. Devamını dilerim. Tüm şehirlerde de uygulanmasını isterim. Çok güzel bir fikir, güzel bir çalışma.
Çok memnunuz. En azından bilgilendiriyor bizi. Çok memnunuz yani. Bazı kişiler var ki mesela bilmiyorlar. Mesela yemede içmesi olsun. Rastgele yiyorlar. Bunlar çok önemli bir şeydir. Ama böyle konferanslar olduğu müddetçe bütün insanları bilgilendiriyor. Herkes yapacağı işlere dikkat ediyor. Yiyeceğine, içeceğine, sporuna hepsine dikkat ediyor. O şekilde yaşamasına devam ediyor.
Vaktinizi almadan birkaç dakikada su konusundan bahsetmek istiyorum. Su eşi, benim bir slaytım vardı. Slaytta sadece iki cümle vardı. Su eşittir hayat. Evet, su eşittir hayat ama bizim ülkemizin, biz zannederiz ki su zengini bir ülke. Su fakiri bir ülke değiliz, su zengini bir ülkede değiliz. Suyumuzu her zaman çok dikkatli kullanmamız, tasarruflu kullanmamız lazım. Ben derslerimde anlatıyorum. Bunlar bilimsel olarak da değerlendirilmiş bilgiler. Sıradan modern bir insan, bizler hepimiz modern insan, bir apartman dairesinde yaşıyorsak hepimiz modern insan sayılıyoruz. En aşağı harcadığımız kişi başına 100 litre su harcıyoruz günde. Bu yaşam düzeyimizin kalitesi arttıkça günde 600 litrelere kadar çıkabiliyor. Evimizde havuz varsa hesabını siz yapın. Şimdi bu noktada bizim evet bu suyu harcamamız lazım. Bu en doğal insani faaliyetimiz ama tasarrufa çok büyük önem vermemiz lazım. 10 dakikalık bir duşta bir insan 130 litreden fazla su harcıyor. Hesabını siz yapın. Haftada bir sefer mi duş alırsınız, 3 sefer mi? Veya 20 dakikalık mı alırsınız, yarım saatlik, ya da babanızın yeter artık kızım diye çık, bu kadar su harcanır mı diye uyarısıyla karşılaştınız mı bilmem. Dolayısıyla çok affedersiniz bir tuvalet sifonunu çekince 10 litre su harcıyoruz. Bunlar en doğal haklarımız ama işte erkeklerin tıraş olurken musluğu açık bırakmasından tutun, dişlerimizi fırçalarken musluğun açık olmasından tutun, suyu ne kadar hoyratça harcadığımızın da herhalde farkındayızdır. Bu kapsamda ben sözlerimi çok fazla uzatmadan sizlere önce birkaç teşekkürden sonra sizlere teşekkür etmek istiyorum. Sorular olursa cevaplamaya çalışırım. Tabii ben üniversitemizin Bilim Kafe etkinliğini düzenleyen ekibe çok teşekkürle başlayacağım. Yani ben bu yarım saatlik söyleşi için bir aydır onların çalıştığını biliyorum. Dolayısıyla zannetmeyin ki burada hemen 5 dakikada bu işler oluyor. Onlara sonsuz teşekkürler. Tabii rektörümün yol göstericiliğiyle beraber bu işler yapılıyor. Tabii Sayın Rektörüme teşekkür etmek istiyorum. Beni onurlandırdı. Burada bulunmaktan büyük onur taşıyorum. Tabii bu noktada bize bu mekanın açılmasını sağlayan Büyükşehir Belediye'mize sonsuz teşekkürler. Tabii bu noktada YÖK'ümüzü unutmayalım. Bu tabir Sayın Rektörümün tabiri, bizim YÖK'ümüz anlamında Yükseköğretim Kurumu halka ulaşmak anlamında oldukça önemli bir faaliyeti gerçekleştiriyor. İnşallah bu faaliyet aydan aya devam edip gidecek ve Yükseköğretim Kurumu'na teşekkürlerimi sunmak istiyorum. En son teşekkürüm de önce unuttuklarım varsa onlara, daha sonra da sizlere sonsuz teşekkürler etmek istiyorum. İyi ki geldiniz. Sizlerin aranızda bulunmaktan çok mutluyum. Teşekkür ediyorum.
Yani mesela 3 ay önce aldığımız bir ton balığını hangi sürede tüketmemiz gerekir? Ve onda bulunan fosforun zararı yararından daha mı fazladır? Benim sorum bu.
Evet, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Oldukça zor bir soru. Beslenmemizi ton balığına yöneltmememiz gerektiği aşikar. Ama onun dışında çok özel bir uyarı yoksa ton balığından kaynaklı ve dengeli de besleniyorsak, yani 15'te ayda bir sefer ton balığı yiyorsak herhangi bir problem oluşturacağı konusunda bir şey söyleyemem. Ama devamlı haftada 3 sefer, 4 sefer tüketiyorsanız bu sıkıntılar oluşturabilir.